Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için birbirinden güzel videolar hazırladık. Güzel oyuncularımız Elçin Sanqu ve Barış Arduç'tan yepyeni videolar sizler için hazırladık. Elçin Sanqu ve Barış Arduç çifti Kiralık Aşk dizisinde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmiştir. Biz de sizler için onlardan en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.